Cemaat ve Barzani, Erdal Sarızeybek, Sarızeybek Yayınları. Hepsi üç beyzadeydi. Yavuz Sultan Selim'le işbirliği yaptılar. Barzan'da bey oldular. Osmanlı dağılırken 50 yılda 6 isyan çıkardılar. Adına Kürt isyanları dediler ama değildi. Hepsi üç şehzadeydi. Sultan II. Mahmut'la işbirliği yaptılar. Barzan'da şeyh oldular. Cumhuriyet kurulurken 50 yılda 10 isyan çıkardılar. Onlar da Kürt isyanları dediler ama değildi. Bu 6 kişi Barzan'dan yola çıkmıştı. Amaçları bir devlet kurup Asya ile Anadolu arasına konmak idi. Cemaat ve Barzani Irak'ta yaşarken. Kahin Ezra Tevrat'ı kaleme alıyor, kutsal Yahudi halkını seçiyordu. Kimdi bunlar?